Marmaris'te bugün saat on sekiz sıralarında otogar girişinde yaralamalı bir trafik kazası meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kırk sekiz N elli dokuz on iki plakalı kamyonet Aksaz'dan Muğla çıkışına doğru gelirken Marmaris istikametinden otogara giriş yapan kırk sekiz T M kırk seksen beş plakalı siteler minibüsüyle çarpıştı. Kaza sonucu üç kişi yaralandı. Yaralanan kamyonet şoförü otuz dokuz yaşındaki Ahmet Çetin özel bir hastanede tedavi altına alınırken diğer iki yaralı bin dokuz yüz elli yedi doğumlu Emine Akça ve bin dokuz yüz doksan dört doğumlu dolmuş şoförü Necdet Akif Yılan Marmaris Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Çarpmanın etkisiyle dolmuştan fırlayan Emine Akça'nın durumunun ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan kaza sonrası dolmuştan dereye doğru savrulan paralar dolmuş şoförünün yakınları tarafından toplandı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.